Bismillahirrahmanirrahim. La yestevi ashab mütesaddian min haşyetillah. Ve tilkel emsâli nedrubha linnâsi leallehum yetefekkerûn. Onun âli ve ashabına, ehli beytine sonsuz salat ve selam olsun. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Devletimizi, vatanımızı, milletimizi ve diyarı Türk İslam'ı her türlü musibetten, sorunlardan muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım ülkemizin ve Türk İslam koronavirüsünden cümle ümmeti Muhammed'i koru ve muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbi okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı evvelen bizzat hülasa-i kainat Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve cümle peygamberlerin ruhlarına hediye eyledik. Sen haberdar eyle ya Rabbi. Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak ülkücü şehit ağabeylerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Sen makamlarına âli, mekanlarına dualarımızın kabulü, günahlarımızın aff ve mağfireti için Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah, Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah, Esselatu vesselamu aleyke ya seyyiden evveline vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.